Abi bu arabanın üstü açılıyor mu?
Hı, açılıyor.
Şimdi açsak donarız değil mi?
<laughs> Biraz.
Yazın açar mıyız peki?
Açmaz mıyız? Efendim aşkım.
Ee, merhaba. Aa, Ali'cim. Nasılsın?
İyiyim İdil'cim. Sen nasılsın?
Nasıl olayım? Okuldayım işte. Ders arasında arayayım dedim.
Çok iyi yaptın.
Bu akşam ne yapıyorsun? Bir planın var mı?
Evet var. Çok güzel bir kız var. Geçenlerde tanıştığım. Onunla buluşmayı düşünüyordum bu akşam. Dünyanın en güzel ilkokul öğretmenlerinden kendisi.
Vay, bravo.
Bence tek kusuru var. Yolda olur olmadık yerlerden karşıdan karşıya geçmeye kalkışması ve yaya geçitlerini kullanmaması. Ben bu akşam bu şeker kızla buluşmayı planlıyordum. Tabii o şeker kız da evet derse.
Olur tabii. Ben de bu akşam görüşelim demek için aramıştım zaten seni.
Harika o zaman. Gelip seni evinden alabilirim.
Yok, e, benim okuldan sonra dışarıda işlerim var. Eve hiç geçmeyeceğim. Direkt Nişantaşı'nda buluşalım. Saat yedide mesela.
Tamam, anlaştık. Saat yedide.
Görüşürüz. Ali.
Görüşürüz.
Bu iş sandığımdan da zor olacak.